Bugün dinozor parka geldik.
Brachiosaurus.
Buraya yaşıyor.
Nerede? Tyrannosaurus Rex.
Piyanoya piyasaya yok seks.
Nerede? Elinde mi? Kıpırdamıyor mu?
Kıfırda da görsünler.
Canlı mı o?
Hayır, robot.
Robot mu?
Evet.
Ama bayağı ses geldi. Ve elleri kıpırdadı.
Kurabiye.
Nereden geliyor?
Kurabiye'nden
Ne arıyorsun acaba? Ne buldun?
Kemik.
Ne buldun acaba?
Fosil. Aa, bir tane daha var.
Paleontolog.
Paleontolog.
Hangi masal bu?
Bremen mızıkacıları.
Kimler var? Say bakalım.
Eşek, köpek, kedi, horoz. Evet, çıkıyor mu? Şurada bir şey gördüm. Onun uzay gidin en arkasına gider misin?
Bir şey diyeceğim. Sen uzaya mı gidiyorsun şimdi?
Evet.
Çok geç kalma, yemeğe yetiş, tamam mı?
Bakın.
Evet.
Şurası ne için?
Orası bagajlar. Hangi hayvan bu arkandaki? Aras?
Ayı.
Hayır, arkandaki.
Panda panda.
İlk sineman mı bu senin?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Nasıl bir sinema bu? Biraz değişik galiba, değil mi?
Bu sinemada.
Neleri gösteriyor?
Yeniçeri.
Hazır mısın? Başlıyor.
Evet.
Ne çıkacak? Neymiş konu?
Ağaçların yaşamı.
Ne oluyor?
Dönüyor muyuz?
Burası Börtü Böcek Enstitüsü. Ve bu ünlü okula kabul edildiğiniz için ayrıcalıklısınız.
Bitti. Beğendin mi Aras? He? Beğendin mi?
Evet.
Güzeldi değil mi?
Evet ama biraz yoruldum ben.
Hadi gidiyoruz. Çalışıyor mu Aras?
Hayır.
Neden? Ne yazıyor orada? Arızalıdır.
Acil.
Bir yandakine bakalım. O da arızalı. Öbürü o da arızalı. Şu o da arızalı. Bu da arızalı. Ve bu da arızalı.
Bunların hepsi bozuk. Keşke bunların hepsi çalışsaydı.
Hepsi bozuk Aras. Değil mi?
Ama elimizde oynatabiliriz. Bugün bu dinozor setine bakacağız. Dino bak arkadaşın geldi. Senin adın ne? Dino bu arkadaşının ismi Triceratops. Haritada büyük bir şey çıktı. Bunun içinde bıçak var. Bu çok sert. Bu tuğlaya benziyor. İnşaat yapsam da ama. Hem bıçak, bir ucu bıçak, bir ucu da çekiç. Fırça mı? Yeşil mi yapacağız? Çivi mi? Burada bir fosil var. Yoksa bunun içinde de mi bir fosil var? Buldum. Bunu kıyıp açacağız. Dino, senin arkadaşını bu tuğlanın içinden. Orada mısın fosil? Geliyorum fosil. Bir parça kemiği buldum. İşte bir parça kemik burada. Bir parça kemik de burada. Kapandı yine burası. İşte fosili buldum. Dişleri. Dino bak arkadaşının dişlerini buldum. Triceratops. Burada da bir parça var.
Bakın burada ne kadar çok kemik var. Koşuya yavaş yavaş uğraşıyoruz. Çok yavaş yapmayı, fosile zarar vermemeliyiz. Dino, sen meteorlardan nasıl kurtuldun? Bak arkadaşın koşuyormuş. Biz bu dinozorun ne işini bulduk? Bu şu kafası da var. Ayağını bulduk Dino. Bir ayağı daha çıktı. İskeleti yavaş yavaş oluşuyor. Burada cam bir şişe var. Daha dinozorun su şişesi. Bu da var kuyu. Bahçe kuyruk da var. Bunun ucundan bir mektup çıktı. Dinozor ya bize mektup yollamış. Sevgili insanlar, dünya artık sizin. Sizi seviyoruz. Bay bay. Mektubu için teşekkür dinozorlar. Hey, kafasını bulduk. Kıyık takarsan kafası. Bütün fosilleri çıkardık. Şimdi onları birleştireceğiz. İşte dinozorumuz hazır. Dino bak arkadaşını kurtardık. Ay canım arkadaşım. İşte dinozorumuzun fosilini kurtardık. Hoşça kalın. Görüşürüz.